Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Bugün Merkez Efendi Geleneksel Tıp Festivali'ne etkinlik alanındaki kapılarını montajını sağladık. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Çok basit bir şekilde şöyle fermuarlar çift taraflı açılıp yukarıda toplanıyor, tokaları var karşılıklı. Toplamda 24 adet kapı montajı gerçekleştirdik. Şu anda insanlar kendi ürünlerini diziyor. İçeride yerlerini hazırlıyor. Evet, sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir çadır, branda, tente, yani kısacası branda ile ilgili aklınıza gelen her şeyi yaptırmak için tek yapmanız gereken şey 0212 532 33 52 nolu numaralardan bizlere ulaşabilir veyahut www.kalebranda.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet, Kale Çadır Branda ve Gölge Sistemleri iyi günler diler. Şöyle geniş açıdan alayım.